Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden Yüce Allah'a hamdolsun. Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Hazretlerine salat ve selam olsun. Yüce Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Rahmet, mağfiret ve bereket mevsimi olan Ramazan-ı Şerif'in artık son günlerindeyiz. Ve Allah nasip ederse Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi olan Kadir Gecesi'ni hep birlikte idrak edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bu geceye özel olmak üzere bir sure indirilmiştir. Az önce okuduğum sure Kadir Suresi. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Muhakkak ki biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Hazretlerine Cebrail vasıtasıyla yirmi üç yılda indirilmiştir değerli kardeşlerim.
İşte Kur'an-ı Kerim'in bu serencamı, bu süresini, bu önemini biz Kadir Suresi'nden öğreniyoruz. Biz o Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Kadir Gecesi nedir sen bilir misin? Anlar mısın? İdrak eder misin? Düşünür müsün? Diye Allahu Teala akıl sahiplerine soru soruyor. Sonra da cevap veriyor. Buyuruyor ki Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. O gece bin aydan daha hayırlıdır. Yani Kadir Gecesi çok kıymetli, çok mübarek, fazileti, rahmeti, mağfireti bol bir gecedir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Hazretleri Kadir Gecesi'ni Ramazan-ı Şerif'in son on gününde ve tek gecelerde arayın buyurur. Bizim ecdadımız, büyüklerimiz her geceyi Kadir bil, her geleni Hızır bil derler. Eğer insanoğlu değerlendirir, kulluğunu ihmal etmez, Yüce Allah'ın huzurunda secdeye kapanır, kalbini, gönlünü Allah'a açarsa, o zaman o kul için her gece Kadir Gecesi olur. Bila sebep bizim konumuzla alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'in bir suresi olan Kadir Suresinde Allahu Teala Kadir Gecesi'nin bin aydan daha hayırlı olduğunu bizlere haber veriyor. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ. O gecede melekler ve ruh iner de inerler. Ve ruhu fîhâ. O ruh Cebrail aleyhisselamdır. O gecede melekler ve Cebrail Allahu Teala'nın izni ile inerler değerli kardeşlerim. Allah izin verirse inerler. Allah müsaade ederse inerler. Allah müsaade etmezse, Allah bir şeye ol demezse hiçbir şey olmaz. Kün feyekûn buyuruyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla her şeyi olduran, kalbimize, gönlümüze Kur'an'ı, imanı nakşeden, nasip eden Yüce Allah'tır. Biizni Rabbihim min külli emrin, her iş için inerler. Yani Allahu Teala kulların o gecede af dilemesini, bağışlanma dilemesini, merhamet dilemesini, yardım dilemesini, tevbe etmesini ister ve her iş için inerler. Selamun hiye hatta madla'il fecr. O gece tan yeri ağarıncaya kadar, seher vaktine kadar, fecir vaktine kadar esenliktir, bağışlanmadır, merhamet gecesidir. Muhterem kardeşlerim, bizim kelamımız, bizim sözümüz bu gecenin feyzini, bereketini anlatmaya şahsen benim gücüm yetmez.
Kula düşen Allah'a kalbini, gönlünü açmaktır. Kula düşen Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden istifade edip affedilen kullardan olabilmektir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyururlar ki, bir kul Ramazan'a ulaşsın ve kendini affettiremesin. Peygamberimiz buyurur ki, o kulun burnu yere sürünsün. Ragime enfuhu. Peygamber Efendimiz bu sözü üç defa tekrar eder. Ragime enfuhu, thümme ragime enfuhu, thümme ragime enfuhu. Kıyl men ya Resulallah. Derler ki ey Allah'ın Resulü, kimin burnu yere sürünsün? Peygamberimiz buyurur ki bir kul Ramazan-ı Şerif'e ulaşsın ve kendini affettiremesin. O kulun burnu yere sürünsün. Değerli kardeşlerim, büyük bir salgın altında olsak da, evlerimizde kalsak da, beş vakit camilerimizde ezan-ı Muhammediler okundu, Kur'an-ı Kerimler okundu, hatm-i şerifler okundu. İsteyenler televizyonlardan, internetten, sosyal medya aracılığıyla her yerden takip ettiler. Kur'an-ı Kerim hatimlerini okumaya gayret ettiler. Yüce Allah bütün kardeşlerimizin hatm-i şeriflerini kabul eylesin. Evlerimizde kaldık. Teravih namazlarımızı çocuklarımızla birlikte, ailelerimizle birlikte, evlatlarımızla birlikte evlerimizde kıldık. Evlerimizi mescide çevirdik. Evlerimizde duaya durduk. Çocuklarımız, eşimiz, ailemiz hep birlikte cemaat olduk. Zaten evlerimiz ve yeryüzü Müslümanlar için mescit kılınmıştı. Oruçlarımızı tuttuk. Yüce Allah oruçlarımızı kabul ve makbul eylesin. Orucun sadece aç kalmak olmadığını, kalbimize, gönlümüze, ruhumuza, bedenimize, gözümüze, bütün aza ve cevarihlerimize oruç tutturmanın feyzinden, bereketinden istifade etmelerini vesile kıldık. Salgın hastalık münasebetiyle anladık ki, evlerim, evlerimizde olduğumuz bu vakitlerde insanların sağlıklı olmak için, insanların vücudunun, bedeninin, azalarının sağlıklı olması için gayret ettiği bu günlerde, bağışıklık sisteminin güçlü olması için insanların gayret üstüne gayret gösterdiği bu günlerde biz öğrendik ki oruç sıhhattir. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, sumu tesihhu, oruç tutunuz, sıhhat bulunuz. Oruçlarımızı tuttuk. Yüce Allah inşallah oruçlarımızı kabul ve makbul eylesin. İmkanı olan kardeşlerimiz zekatlarını, fitrelerini, sadakalarını en yakınlarındaki camilerindeki imam hatiplere, Türkiye Diyanet Vakfı Bodrum Şubemize ulaştırmak için gayret ettiler. Yüce Allah yardım eden, yardıma vesile olan, yardım için gayret eden bütün kardeşlerimize iki cihan saadeti nasip eylesin. Bu zorlu günlerde işini kaybeden, dükkanı kapalı olan, sermayesini bekleten, vatandaşla buluşmak için bekleyen bütün kardeşlerimize, bütün esnaflarımıza yardımıyla, nusretiyle muamele eylesin. Muhterem kardeşlerim, Rahmet gecesidir Kadir Gecesi, bereket gecesidir Kadir Gecesi, hidayet gecesidir Kadir Gecesi, Kur'an gecesidir Kadir Gecesi. Yüce Allah bizleri bu gece münasebetiyle, bu bereketli vakit münasebetiyle, rahmetiyle bizlere muamele eylesin ve bizleri affeylesin, bizlere bağışlasın, bizleri iki cihan saadeti nasip eylesin. Eşimize, ailemize, çoluk çocuğumuza, evlad-ı ayalimize, bütün alemi İslam'a dua edelim. Hasta olan kardeşlerimize şifa dileyelim. Bu hastalık münasebetiyle hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet dileyelim. Yüce Allah memleketimizi, İslam alemini ve bütün insanlığı her türlü felaketlerden, semavi ve arazi musibetlerden muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te kazandığımız güzellikleri Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Beş vakit namaz Ramazan'da da farz, Ramazan dışında da farz. Kulluk her zaman Allah'a yapılır. Kul olmak beş vakittir, yirmi dört saattir, üç yüz altmış beş gündür. Namaz bir aşktır. Namaz insanın kalbini, gönlünü Allah'a açması ve Allah'ın huzurunda durmasıdır. Namaz huzurdur. Kalbi, gönlü Allah diyenler mutmain olur, mutlu olur, mes'ud olur. Biz inşallah bu güzellikleri Ramazan'dan sonra da yaşayalım. Hep beraber, hep birlikte gayret edelim. Ramazan-ı Şerif'in başından itibaren Bodrum İlçe Müftülüğümüzde görev yapan din görevlilerimizle, çeşitli camilerimizde hocalarımız vaaz ettiler, nasihatlarda bulundular, Kur'an-ı Kerimler okudular, tesbihatlarda bulundular, salatü selamlarda bulundular. Bu süreçte görev alan bütün kardeşlerimize, bütün din görevlilerimize teşekkürlerimi ifade ediyorum. Allah kendilerini iki cihanda mutlu ve mesut eylesin. Çoluk çocuğuna, evladı uyaline güzellikler nasip eylesin. Camilerimize cemaatimizi bekleyen, camilerimizi cemaatimizle buluşmak için hazırlayan bütün hocalarımıza Allah yardım ve nusretiyle muamele eylesin. Ramazan-ı Şerif'in feyzinde, bereketinde mahallesindeki komşusuna ulaşan, yardım kolisini, yardım erzağını ulaştıran, sadakasını ulaştıran, hal hatır soran, mahallesinin imamı olan hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Biz bu topluma gayret eden, bu toplum için fedakarca gayret eden din görevlileriyiz. Biz bunu gönüllü olarak yapıyoruz. Yüce Allah kalpten, gönülden bu hizmeti devam ettiren bütün hocalarımızdan razı ve memnun olsun. Muhterem kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine bu gece münasebetiyle soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, biz Kadir Gecesi'ne erersek, o geceye ulaşırsak nasıl dua edelim?
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki: Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Biz de Peygamber Efendimizin duasıyla dua ediyoruz. Ya Rabbi, bu mübarek gece hürmetine bizleri, anamızı, babamızı, evladı uyalimizi, komşumuzu, akrabamızı, kardeşimizi, bütün İslam alemini günahlarından, kusurlarından bağışla ya Rabbi. Bizleri kendine layık kul eyle Allah'ım. Habibine layık ümmet eyle Allah'ım. Bizleri Müslümanca yaşayan, Müslümanca bir hayat süren ve iman ile yüce katına gelen Müslümanlardan eyle Allah'ım. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi bütün inananların, bütün Müslümanların üzerine olsun. Kadir geceniz mübarek olsun. Yüce Allah bu mübarek gece hürmetine bizleri günahlarımızdan, kusurlarımızdan bağışlasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Kâf ehli iman ve ehli İslam'ın ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için. El Fatiha.